Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, 41'i kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Kahvaltı? Belki de kahvaltı etmeliydim. Güzel bir kahvaltı nefis olur. Hayır, hayır, dikkatini topla. Hız. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Şimşek, hazır mısın?
Evet, şimşek hazır.
I'm American made, Bud Light Chevrolet. My mama.
Sen salaksın. Yeah. Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın.
Ulan sen de siktir git amına.